Bugün yine Brawl Stars'tayız. Yine şu şunları alacağım. Bu sefer tikli oynamak istemiyorum. Hmm, şöyle oynamak istiyorum ya. Tik de iyi de. Tik. Hadi. Yani oynayacağım bilmiyorum ki. Kaze ile oynayayım. Yeni çıktı zaten. Şunu dokuz sekiz seviye. dokuz olsun mu? Olsun. Bu olsun ya. Bu olsun bir de. Şunu almayayım artık yani. Ya da alayım. Sen bu kadar yeter. Kaze oynamak istiyorum. Güzel mi? Yani aslında benim abimin hesabında ben oynuyorum. <clears throat> Oynuyorum. O yüzden ama yani Kaze'yi çok oynamadım. Bir de ben Kaze'yi çok multi efsane bir karakter görmüyorum ya. Size hani iyi karakter mi bilmiyorum. Mesela şuradaki üçgenli alanı daha çok vuruyor. Yani. E oğlum ya. Gidin lan buradan. Tak tak tak. Wrox gol attı. Ama şey kupada olduğum için ya bir de D haline denemek istedim. Oo, ölüyorum. Onun da ultisi başka. Değilmiş. Tık tık. Hadi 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 hadi. Tık tık. Oh, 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 oh.
Gol! Wrox! Arkadaşlar burada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <sighs> Bakalım bir şey çıkacak mı? Ben de destansı, gizemli, efsanevi, Ultra! Ultra arkadaşlar, Ultra. Aa. Ve Ultra çıkmıştı ya. Ne güzel ulti çıkmıştı yani. Ben ben karakter, kostüm yani onları beklerken Nita'nın hiper şarjı böyle yazdı ya. İnanılmaz kötü bir durum. Sinirlendim. Sinirlendim. Aa, ama şu anda zaten sıfır kupada oynadığım için yani. O yüzden çok da şey. Aa. Zaten şu bunu karakteri oynuyorum sadece. Oh! Gol. Yani kolay aslında. <sighs> Tekrar bir ultiye geleyim be. Efsane. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oha. Abi ama o kadar kötü şeyler çıkıyor ki. Az önce ultiye çıkardım. Şimdi de yani kötü şeyler çıkıyor işte vallahi ya. Ha, efsanevi yazdı. İlk önce ultiye Nita'nın beş çıktı. Bir de ben Nita oynamam. Sonya da şey efsanevi yazdı Ultra'dan. Yani Ultra serisinden efsanevi yazdı. Yıldız güç çıktı abi. <sighs> Supercell ya. Biz sevgiliyiz. Bakalım. At. Gol. Hadi. Huhu. Huhu. Wow. Oysa böyle açayım mı? Bu. Baba ya. Tak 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 tak. Hah, böyleydi. Ver abi topu. Huu.
Gol. Aa, bizim takımın bir tondan ikili. Bu sefer de çıkmadı yani. Bu sefer yapmadı daha efsane bulut ya. Sonra şu Cici'nin şeyi, Cici kutusu. Cici, Cici, Cici. Hayır. Aslında daha şey olabilir.
Ay ne oldu?
Gol. Arkadaşlar ben önceki maçı kazandım. Teknik bir aksaklık oldu. Cici kutusunda kazandım tabii ki. yedi yazdı. Ya Cici'den ne beklenebilirdik yani. Ben şu an mega kutu istiyorum. Mega. Hmm. Bizim takıma Zeki Mek geldi. Birisi gizemli, birisi e, sanafi. Ben de şeyim yani siyahla gitmişiz yani. Hoppa. Lan. Kazandık, kazandık. Kazanacağız. Abo. Kazandık. Aa, ah. Ölme. Güzel. Gol yemek. Öleceğim. Tak tak tak. Selam. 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 Oh. Aa. Birazcık da bundan, bundan dönüşelim. Tık tık tık. Birazcık bu. Bam. Aa, birazcık da bu. O dislike attı. Ben öyle bir değilim. Peace, peace. yüz yedi kredi iyi. De yani daha da iyi çıkabilirdi yani. Bunu kazanayım. Mega kutumuzu da alacağız. Aslında ben o bir saatlik videolar yapmak istiyorum. Bir saat değil de yani. Yarım saat olur. Ama arkadaşlar yarım saat olunca siz izlemiyorsunuz. Bir tane yarım saatlik videom var şey. elli izlenmiş.
İzleyin ya. Vallahi izleyin ya. Arkadaşlar ben elli kazandım. Bir tane daha teknik aksaklık oldu. Mega kutu. Hadi bir şey çıkıyor. dokuz. Bir şey çıkmıyor. Paydamadı da. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Oo, güzel. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.